AİHM Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin insanlık dışı ve aşağılayıcı muameleyi konu eden 3. maddesiyle Öcalan'ın tutukluluk durumuyla ilgili Türkiye'nin bazı noktaları ihlal ettiğine, bazılarını ise ihlal etmediğine karar verdi.
Günleri aile mekanları da arası kadar.
Kararın birçok noktasında yargıçların görüşlerinin birbirinden ayrışması dikkat çekti. Kararda İtalyan yazar Dante'nin "Siz ki buraya girenler bütün umutlarınızı geride bıraktınız" sözlerine gönderme yapılarak cezaevleri cehennem olmamalıdır denildi.
17 Kasım 2009'a kadar tutukluluk koşulları ile ilgili olarak sözleşmenin 3. maddesinin ihlal edildiğine karar verilmiştir. 17 Kasım 2009'dan sonra cezaevi koşullarıyla ilgili olarak sözleşmenin 3. maddesinin ihlal edilmediğine karar verilmiştir. Cezaevi ziyaretleriyle ilgili olarak sözleşmenin 8. maddesinin ihlal edilmediğine karar verilmiştir. Şartlı tahliye olasılığı olmaksızın ömür boyu hapis cezası verilmesiyle ilgili olarak sözleşmenin 3. maddesinin ihlal edildiğine oy birliğiyle karar verilmiştir. Sözleşmenin 5, 6, 13 ve 14. maddeleri uyarınca yapılan şikayetler hakkında hüküm vermeye gerek olmadığına oy birliğiyle karar verilmiştir. Oy birliğiyle sorumlu devletin sözleşmenin 44. maddesi uyarınca kararın kesinleştiği tarihten itibaren 3 ay içinde mahkeme masrafları ve harcamalar için başvuru sahibine 25.000 euro ödemesine karar verilmiştir.
Öcalan aldığı ömür boyu cezanın bir gün serbest bırakılma ihtimalinin olmaması nedeniyle İnsan Hakları Sözleşmesi'nin insanlık dışı ve aşağılayıcı muameleyi konu eden 3.
Buraya böyle etkili
maddesine aykırı olduğunu, hapishanedeki yaşam koşullarının sözleşmenin özel ve aile hayatına saygı hakkını konu alan 8.
yaşıyor. Konuda kendini ustalaştırdı.
maddesini ihlal ettiğini ve hapishanede kendisine verilen kimyasal maddelerle yavaş yavaş zehirlendiğini iddia ederek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuştu.
Yol savaş anlatıyoruz, PKK'de yürümüyor. Bunu bir eleştiri olarak getirmek istiyorum. Çeşitli